Merhaba sevgili yarışseverler, yirmi iki Şubat İstanbul programıyla karşınızdayım. Günün sonuçlarını öncelikle sizlerle paylaşacağım. Yorum yapılması gereken koşullara yorum yapacağım. Adana'da birinci koşuda önerdiğimiz safkanlar, yani sürpriz olmadı. bir yirmi dokuzu koşan safkanlar bir iki bitirdi. İkinci koşuya geldiğimizde yine çatı atlarımız, ilk üç atımızdan ikisi Batı Kasırgası birinci, President of City'de ikinci oldu. Megastar beklediğimiz üzere e, Pekalp'in arkasında konumlanıp çok kolay bir yarış kazandı. E, General Briella dişi olmasına rağmen, kısrak olmasına rağmen uzun mesafede de iyi koştu ancak Repairman e, sonlara kadar iyi direndi desek yeridir. Bir sonraki koşuya geldiğimizde benim için hayal kırıklığı olan bir koşu oldu. Zolomum dedik ancak e, ne Stark, ne Gökdeniz'im, ne hikaye Bedestan'a ilişmeyince Bedestan'da çıktığı gibi kazandı. Altılı Ganyan'ın son ayağında da zaten Büyük Yıldız ve Ateşim dedik. bir iki bitirdiler sevgili dostlar. Hemen Antalya'ya bakalım. Antalya'da birinci koşuda e, Canko kazandı. Sürprize müsait bir koşu olduğunu söyledik. Canko önerdiğimiz bir safkandı. Mirbey bankomuzdu. Ee, en azından dörtlü ganyan, birinci dörtlü ganyan ve plasemiz için. Altılı ganyanın ilk ayağında birinci atımız Anadolu Eseri. İkinci ayakta çok cazip konumda olan dördüncü sırada önerdiğimiz Özgün Taş yarışı kazandı. Neredeyse çatımızdaki beş atın dördü e, ilk dörde girdi sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Banu beş yarışı kazandı. E, rakiplerinden biriydi. Biz Varşovacıydık bugün ancak önerdiğimiz bütün rakipleri de işte bir, üç, özellikle Miracle of Victory, hep cazip safkanları sizlere önerdik sevgili dostlar. Öncelikli rakipler olduğunu söyledik. E, Airdrop yine e, cazip konumda olan safkan, ikinci, üçüncü sırada önerdiğimiz bir safkandı. Bugün koruyucu bizi e, yanılttı çünkü mesafede e, pek başarılı bir yarışı yoktu. Ancak e, mesafede etkili olan safkanlar Canoğlu Can, Çekoğlu, Serkan'ın uyuyunca da koruyucu da kendini aşınca ortaya bir sürpriz sonuç çıktı sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde ben sizlere yüzde dört A G F'li çiviciyi sürpriz tek olarak önerdim. Nitekim yanılmadım, e, yanılmadığımı sizler de az çok biliyorsunuz ama son metrelerde Berkalp ve bana müsaade gelip onu ayırdılar. Çünkü son çiviciyi bugün kovalayan yoktu sevgili dostlar. Biz de Berkalp'i tek atmasını biliyoruz ancak önerdiğimiz, ortaya çıkardığımız düşüncenin nedenli tutarlı olduğunu, önerdiğimiz safkanın üçüncü olması bir şey değiştirmez. Sizler de bunun farkındasınız. Yani biz de biliyoruz oyunu Berkalp'e yaslamayı, ancak ne görüyorsak onu söylüyoruz, onu öneriyoruz sevgili dostlar. Evet, hemen yarına bakalım. Yarın Zorlu bir program var. E, cazip bir programda olduğunu söyleyebilirim. Hem Urfa hem de İstanbul. Biz sizlere İstanbul altılısını vereceğiz. Saat on beş otuzda bin üç yüz mesafeli dört yaşlı Arap kısaklarına ait bir koşu. Ben e, sağlam kurgularda e, kapatılma taraftarıyım. Bu koşuda e, Javornok, Belinay Hatun, Ayağına Çabuk Safkanlar, Can Sesgülü, Merene sekiz beş altı bir, sonrasında yedi iki üç dört on çok tehlikeli bir koşu olduğunu düşünüyorum ama bu tip yarışlarda e, kafa burunda olsa işte yarışın favori safkanı da kazanabiliyor. Artık şansınıza on at yazarsınız favorisi gelir. beş at yazarsınız en bombası gelir. İkinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar bin iki yüz mesafeli satış koşusu. Bu koşuda pistte bir on dörtleri görmüş. İki tane safkan Oguz Kağan ve dokuz numaralı Tempeste Mia. Bunlardan Oguz Kağan'ın annesi e, Gazi koşusu galibi Anatoli ile kardeş. Bu safkan neden satılır e, anlamış değilim. Bir sıkıntısı olsa gerek. Ancak mesafe performansı, e, pist performansı olarak bu iki safkan çok önde. Diğerlerini şimdilik zikretmeyeceğim. At yazacaklar. beş, altı, on, on iki, bir dokuzdan sonra üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda iki at arasında kaldım. Bunlardan e, ikinci yarışında buradaki ciddi rakibi süratli seri safkan Savabar'ı geçen e, Kızıl Rüzgar. Bu safkanın annesi Özgül yavrusu. Özgün de e, Özgün ve Kemiyet olarak elli beş, yani Odin, Odinan gibi güçlü safkanlarla kardeş. Yani üçüncü yarışında bence meydandan çıkabilir. Ancak Gökhan Kocakaya idaresindeki süratli safkan Savabar'da bence ıskalanmamalı. üç dörtten sonrası sizde. Dördüncü aya geldiğimizde zorlu bir koşu, handikap puanları yakın, birbirini geçebilecek güç ve kalitede olan safkanlar gidişata baktığımızda sevgili dostlar ön tarafta mutlak suretle Singapur gidecektir. Onu da arkadan yol kıran Yetim Ali ve Subike kovalayacak. Yani böyle bir gidişat öngörüyorum. Ben son bin beş yüz yarışını çok beğendiğim, yarış istediğimiz süratte giderse tek aşkımın Mustafa Çiçek idaresinde kazanabileceğini düşünüyorum. At yazacaklar sekiz altı iki bir, yani koşuda boş at yok. Beşinci koşuya geldiğimizde, beşinci ayağa geldiğimizde e, bu koşuda da ön tarafta mister Loverman, Free Children ve Selanik Efes'i gidecektir. Ben e, pilotuna kavuşan e, doksan dört handikap puanlı Icebreaker'la bir deneme yapılabileceğini düşünüyorum. Son yarışlarında biraz e, buradaki Polpo'ya geçildi, başka atlara geçildi ama ve kalitesi bu, bu safkanın bu değil. Bence bugün potayı bulabilir. At yazacaklar, özellikle aradan sonraki yarışını beğendim. Harlan Draka, Sprinter, Polpo ve sağ solu belli olmaz. Blaze to Victory ile Koca Vezir'e de bir çarpı atabilir. Bu aya at yazacaklar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde tehlikeli bir koşu. Çok sürat safkanlar var sevgili dostlar. Bunlar Siestra, Whispering Angel ve Huma Sultan. Öncelikle ön tarafa düşecekler. Tabi arkalarında Babyface, Pace, e, Yine bakalım, yine My Secret Love, yani çok sayıda ayağına çabuk safkanlar var. Ben iki tane takip atım var. Bunlardan biri Malones gibi bir e, müstesna bir kısrağın tam kardeşi. on bir numaralı Queen Zahra pistte bir yarış gördü. Ben çok beğendim. Ve Sprinter Pelant, e, Pelent Dido. on bir beşi ayırıyorum. Sonrasında iki dört yedi altı sekiz dokuz bir. Kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Öncelikle küçük bütçeli dostlarımız şu sol taraftaki çatıyı yazmaya çalışsın. Bunun üzerinden sağ taraftakilerden işleme yapsın diye e, öneride bulunacağım. E, eğer at ya takip hatlarınız yoksa sevgili dostlar. Evet, hepinize yarınki İstanbul yarışlarında bol şanslar diliyorum.